Fenerbahçe, UEFA Şampiyonlar Ligi öneleme maçında, Ukrayna ekibi Dinamo Kiev'e iki bir yenilerek veda etti. Sarı lacivertliler, UEFA Avrupa Ligi'nde gruplara kalmak için üçüncü ön eleme turunda Slovako ile karşılaşacak. Kanarya'nın gönlünde yatan asıl hedef ise, uzun zamandır hasret kaldığı Süper Lig şampiyonluğu. Buna göre çalışmalarını yürüten teknik direktör Jorge Jesus, ince eleyip sık dokuyor. Yönetim de, Dinamo Kiev mağlubiyeti sonrasında kolları sıvadı ve iki forvet ve bir stoper transferi daha yapacak. Özellikle santrfor tercihine yoğunlaşan yönetimin listesi de ortaya çıktı. Kanarya bu mevki için iki futbolcu belirledi. İlk sırada, daha önce Hatayspor formasıyla gol krallığı yaşayan Gabonlu Yıldız Boupendza. Al Arabi formasını giyen ve oyuncunun yüksek maaşından kurtulmak isteyen Katar kulübü, direkt Fenerbahçe ile temasa geçerek yirmi beş yaşındaki futbolcuyu önerdi. Al Arabi'nin Boupendza'yı beş milyon euroluk zorunlu satın alma opsiyonlu kiralama formülüyle bırakabileceklerini Sarı Lacivertlilere ilettiği belirtildi. Bunun dışında bir forvet transferi daha yapmak isteyen Kanarya, Boupendza ile birlikte genç bir futbolcuya yöneldi. Portekizli hoca Jesus'un ısrarı sonucunda, listeye Lucas Figueiredo ismi de eklendi. yirmi yaşındaki oyuncu geçtiğimiz sezon Vasco da Gama formasıyla Brezilya Serie B'de on yedi karşılaşmada forma giydi. Genç santrafor bu maçlarda iki gol ve iki asistle oynadı. Güney Koreli yıldız Kim Min-jae'nin ayrılışı sonrası, o bölgeyi doldurmaya çalışan ve ilk olarak Brezilya'dan Gustavo Henrique'yi getiren Sarı Lacivertliler, ikinci transfer olarak da, Luan Peres'i takıma katıyor. Yıldız futbolcunun İstanbul'a gelişinin ardından resmi sözleşmeye imza atması bekleniyor. Fenerbahçe, Fransız ekibi Marsilya'da forma giyen, yirmi sekiz yaşındaki Brezilyalı stoper Luan Peres için kulübü ile anlaşma sağladı. Yıldız savunmacı Peres'in bu akşam yirmi iki otuz sularında İstanbul'a geleceği, sözleşme görüşmelerine burada devam edeceği ve kısa süre içinde de resmen açıklanması bekleniyor. Luan Peres, iki bin yirmi bir yirmi iki sezonunda dört nokta beş milyon euro karşılığında Santos'tan Marsilya'ya transfer olmuştu. Kulübüyle Haziran iki bin yirmi beşe kadar sözleşmesi bulunan futbolcunun, güncel piyasa değeri ise yedi milyon euro. Geçen sezon Marsilya'da elli resmi maça çıkan ve yirmi iki sinde sol bek, yirmi sekiz sinde ise sol stoper oynayan sambacı savunmacı, üç asist yapmıştı. Deneyimli teknik direktör Jorge Jesus yönetimde, Fenerbahçe yeni sezona başladığında takımın en sorunsuz yeri olarak görülen savunma, yeniden yapılandırılıyor. Önce Kim Min-jae Napoli'ye transfer oldu. Şampiyonlar Ligi'nde Dinamo Kiev'e elenmesinin ardından Kanarya, flash bir karar aldı. Başarılı Macar savunmacı Attila Szalai'ye gelen teklifler değerlendirilecek. on beş milyon euro istenen futbolcu için, Kim Min-jae'yi transfer eden Napoli'nin, Macar futbolcu için de teklif verdiği öğrenildi. Ayrıca Premier Lig'den bazı takımların da, Szalai'nin şartlarını araştırdığı belirtiliyor. Fenerbahçe'nin bir başka stoperi Marcel Tisserand da gönderilecekler listesinde bulunuyor. Sözleşmesinin son yılına giren futbolcu için İtalya Serie A, Almanya Bundesliga ve Fransa Lig bir'den gelen teklifler değerlendirilecek.
Böylece geçen sezonda, stoperde görev yapan dört futbolcudan Serdar Aziz dışındaki üç oyuncuyla yollar ayrılmış olacak.